Merhabalar, ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Özel Eğitim Bölümü 4. sınıf öğrencisi Ahmet Can Gür. Bugünkü videomuzu öğretmenlik uygulamaları dersi kapsamında hazırlamış bulunmaktayım. Bu videomuz fiziksel eğitim ve spor dersinin bir öğretim niteliğinde olacaktır. Dersimizde rahat ve hazır ol komutlarını yerine getirmeyi etkinlik temelli öğretim yöntemiyle öğretmiş olacağım. Bu öğretim yöntemini uygularken tabii ki bir takım materyallere de ihtiyacımız olacak. Bunlar nelerdir? Öncelikle öğrencilerimizin etkinlik esnasında düşüp herhangi bir yerini yaralamaması için tatami minderlerimiz var. Onun dışında 3 tane farklı renkteki fon kartonumuz, 2 adet robot resmimiz ve ayaklarımızın konumunu gösteren ayak işaretlerimiz var. Dersimize başlamadan önce fiziksel eğitim ve spor dersinin özel eğitim bireyleri üzerindeki öneminden ve etkinlik temelli öğretim yöntemi nedir? Kısacık bunlardan bahsedelim. Hepimiz biliyoruz ki günlük yaşantımız içerisinde fiziksel kapasitemizin maksimum düzeyde kullanılabilmesi, psikolojik ve fizyolojik yönden sağlıklı birer bireyler olabilmemiz açısından spor mükemmel bir yere sahiptir. Özel gereksinimli bireyler için de spor öncelikle topluma adaptasyonlarını gerçekleştirebilmeleri ve kendi kendine yetebilme duygularını ortaya çıkarmak için önemli bir yere sahiptir. Bundan dolayı da fiziksel eğitim ve spor dersinin özel eğitim bireyleri üzerinde çok büyük artılarının, çok büyük öneminin olduğundan bahsedebiliriz. Etkinlik temelli öğretim yöntemi nedir? Etkinlik temelli öğretim yöntemi kazanımlar doğrultusunda hazırlanan değer, tutum, beceri ve bilgilerin kazandırılması için planlanmış sınıf içi veya sınıf dışı öğrenme ve öğretme sürecidir. Çocuklara beceri öğretmek için çocukların fiziksel ve sosyal çevreyle olan etkileşimlerinden yararlanılır ve etkinlik temelli öğretimde öğretim oyunun içine gömüldüğü için oyunun önemini de ortaya çıkarmış olur. Merhabalar çocuklar, nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Çocuklar, bugün sizinle dersimizde ne işleyeceğiz biliyor musunuz?
Bilmiyoruz öğretmenim.
Bugün sizinle dersimizde rahat ve hazır ol. Rahat ve hazır ol nasıl yapılıyor? Bunu göreceğiz. Eğer benimle çok güzel çalışırsanız sizin çok sevdiğiniz can oyununu oynamanıza izin verebilirim.
Oley!
Dersimize geçmeden önce burada öğrencilerle seksek, günümüzün unutulmaya yüz tutmuş oyunu seksek ile küçük bir başlangıç yapıyoruz. Çocuklar, seksek oyununu biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Kim biliyor, bana gösterebilir mi seksek oyununu? Ece, gösterir misin bana seksek oyununu?
Evet, harikasın. Evet, süper. Mehmet Emin, hadi sen de göster bana seksek oyununun nasıl oynandığını.
Oluyor ya. Tamam öğretmenim.
<laughs> Çok güzel, harika. Hazırlayıcı etkinliğimiz olan seksek oyununu öğrencilerimize oynattıktan sonra hemen bir sonraki aşamaya geçiyorum. Bu aşamada amacım öğrenciler yine aynı oyunu oynarken aslında dikkatlerini öğretimimizin sonunda rahat ve hazır ol komutlarını yerine getirirken ki ayak konumları. Öğrencilerimizin bu aşamada ayak konumlarına dikkatini yoğunlaştırmaya çalışıyorum. Çocuklar harika oynuyorsunuz. Şimdi buraya hop bunları koyuyorum. Yine oynamaya devam ediyorsunuz, tamam. Kim oynayacak ilk olarak? Ece. Evet Ece, başla bakalım. Evet, süper. Mehmet Emin, sıra sende.
Tamam öğretmenim.
Evet, harikasınız, süper. En son dikkatimizi ayaklar üzerine toplamıştık. Bu kez yine aynı seksek oyunu üzerinden dikkatimizi rahat ve hazır ol komutlarındaki ellerimizin konumu neyse oraya toplayacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Çocuklar harika oynuyorsunuz, süper. Ama oyunumuza yeni şeyler ekleyelim mi?
Ekleyelim öğretmenim.
Tamam. Şimdi burada iki tane robotumuz var. Bu robotumuzu, evet, bu robotlarımızı iki ayağımızın olduğu yerlere koyacağız, tamam mı?
Evet. Tamam.
Bu robotumuzu buraya koyuyoruz. Bu robotumuzu da yine burada iki ayağımızın olduğu yere koyuyoruz. Şimdi oyunumuza küçük bir kural getiriyoruz. İki ayağımızın olduğu yere geldiğimizde, iki ayağımızla bastığımızda robot gibi duruyoruz, tamam mı? Mehmet Emin, robot nasıl duruyor?
Tamam.
Evet, Ece süper, harikasınız. İki ayağımızın olduğu yerde robot gibi duruyoruz. Sol ayağımızın burada, sağ ayağımızın burada olduğu yere geldiğimizde de ellerimizi saklıyoruz. Arkada, eller arkada. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ben size bir kere göstereyim mi?
Tamam.
Burada benim iki tane ayağım var.
Evet.
Buraya geldim, robot gibi duruyorum.
Tamam.
Sonra hop, ellerim nerede? Arkada. Ellerimi saklıyorum. Sonra hop, yine robot gibi duruyorum. Tamam mı? Anladınız mı?
Tamam. Evet.
Şimdi ilk olarak kim başlamak ister? Mehmet Emin. Tamam. Şimdi ilk olarak Mehmet Emin bize gösterecek Ece. İyi bak, tamam mı?
Tamam.
Robot gibi durduk. Harika, süper. Şimdi süper. Ellerimiz arkada. Yine robot gibi duruyoruz. Süper. Çak. Mehmet Emin çak. Harikasın. Ece şimdi sen göster. Bir dakika. Bir dakika Ece. Evet, ellerimiz arkada. Robot gibi duruyoruz. Süper. Çak. Dikkatimizi aşamalı olarak önce ayaklarımızda topladık. Sonra ellerimizin konumuna dikkat ederek ellerimizde topladık. Şimdi ayakların ve ellerin uygun konumda olduğu komutlar. Bu komutları da hareketlerimizin olduğu yere ekleyeceğiz ve öğretimimizi tamamlamış olacağız. Şimdi öğretimimize geçelim. Çocuklar harika oynuyorsunuz. Şimdi oyunumuza son bir kural daha getiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Bundan sonra oyunumuzu bitireceğiz ve çok istediğiniz, çok sevdiğiniz can oyununuzu oynamanıza izin vereceğim, tamam?
Tamam.
Şimdi çocuklar, buraya geldiğimiz zaman bu hareketimizin bir ismi olacak. Buraya geldiğimizde ne yapıyorduk Mehmet Emin, gösterir misin? Göster bakalım bana. Geldik, tamam, üzerine gel. Geldik. Robot gibi duruyorduk değil mi?
Evet.
Evet. Artık bu oyunu, bu hareketimizin ismi hazır ol.
Hazır.
Hazır ol.
Evet.
Tamam mı? Ben hazır ol dediğim zaman buraya geliyorsunuz.
Tamam.
Şimdi buraya geldiğimiz zaman ayağımızı buraya koyuyoruz ve ne yapıyorduk? Ellerimiz arkada.
Evet.
Ellerimiz arkadaydı. Bu hareketimizin ismi de rahat.
Rahat.
Buraya geldiğimiz zaman da rahat ol diyoruz. Tamam.
Tamam.
Önce ben size yine göstereyim. Tamam, bunu da yapalım Mehmet Emin, gel. Buraya geldik. Birleştirdik ayaklarımızı, robot gibi duruyoruz ve hazır ol. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi göstereceğim ben size. İki ayağımın olduğu yere geldim. Robot gibi duruyorum. Hazır ol.
Evet.
Sonra ellerimi arkada saklıyorum. Rahat. Sonra yine iki ayağımın olduğu yere geldim. Robot gibi duruyorum. Hazır ol. Şimdi bu sefer ilk kim başlasın? Bu sefer Ece başlasın. Şimdi Ece, ilk yere geldik. Evet, hazır ol. İkinci aşamaya geçelim. Rahat. Ellerimiz arkada. Şimdi bir sonraki hazır ol. Süper, harika. Sıra Mehmet Emin'de.
Hazır ol. Robot gibi duruyoruz. Evet, süper. Evet, rahat. Ellerimiz arkada. Şimdi bir sonraki. Evet, hazır ol. Robot gibi duruyoruz. Bu şekilde öğretimimizi tamamlıyoruz. Öğretimimizin değerlendirme aşamasına geldiğimizde öğretimimizde değerlendirme için ayrı bir oturum düzenlemiyoruz. Değerlendirmelerimizi etkinlikle aynı anda gerçekleştiriyoruz. Öğrencilerin etkinlik sırasındaki performanslarını gözlemleyerek doğru tepkilerini değerlendirme tablomuza artı olarak, yanlış tepkileri ise değerlendirme tablomuza eksi olarak işaretliyoruz.